Arkadaşlar şimdi yatacaksın. Saat şu an gecenin on ikisi. Da sabahın on ikisi. Bu arada Bakışak Rulet videosu çektim. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Ben bir bakayım dedim Kan ve Balık haberlerine. Adamın biri zaten ismi de Adam. Videomu çalmış. Editimi çalmış. Ayıp yani. Bak zaten başka birçok edit daha çalmış. Mesela şunu ben başka bir yerde görmüştüm. Yani cidden ayıp yaptı ya. Zaten editim de bok gibiydi. Yenisini yaptım. Geçen. He, profil fotoğrafımı da yanlışlıkla sildim. Bir ara düzeltirim. Neyse yani bu kadar. Hadi bay bay.